Ekonomi bozuldu diye sevinenler, sevinmeyin, bu millet neler gördüler. Çeyrek ekmeği Çanakkale'de 3 öğün yediler. Ne dinden ne de vatanından taviz verdiler. Bak Müslüman ülkelere neler ettiler. Demokrasi deyip devleti yerle bir ettiler. İnsanlara özgürlük vaat edip yuvalarından ettiler. Uyanın artık, yoksa bize neler neler edecekler. Ekonomi demokrasi deyip Suriye'ye çevirmek isterler. Bunu da Tayyip yapıyor diye iftira ederler. Daha size fırsat vermez, uyandı artık yeni nesiller. Semalar bile hasret tevhid sancağına, haberiniz olsun yiğitler. Ecdadımız her yokuşun bir inişi vardır derler. Sabret, az kaldı doğacak o vaat edilen günler. Para ile kurulmadı ki İslam devletler. Parayla asla yıkılmaz iman etmiş milletler. Küçücük Filistin'den ibret alınmalıdır gençler. Bak yıllardır vatanını teslim etmediler. Aç kaldılar, susuz kaldılar ama yenilmediler. Bura bize peygamberin emanetidir dediler. Şuursuz kişiye anlatamazsın bu dönen işleri. Dava petrol zenginlik değildir, başkadır hedefleri. Çok sevinmeyin ey Ebu Cehil'in nesilleri. Kıyamete kadar karşınızda olacak Hazreti Muhammed'in erleri. Yıkamazsınız şehit kanı ile sulanmış yerleri. Paranız ancak sizin gibi satılanlar için geçerli. Vatan toprakları verilmez, verseniz de dünya servetleri. Bizde din, vatan, bayrak kutsalların en önde gelenleri. Bu oyun çok büyük oyun, hafife almayalım. Saflarımızı sımsıkı tutup şeytana yer bırakmayalım. Gözümüzü kulağımızı iyice açalım. Dini, vatanı, bayrağı satanlarla kol kola olmayalım. Baktılar tankla tüfekle olmuyor. Şimdi de dış güçler ekonomiyle oynuyor. Gavurlar bizi hala tanımıyor. Çanakkale'de sırf hoşafla destanı unutuyor. Pilav yeriz, et yemiş gibi dişimizi karıştırırız. Gavura asla fırsatımızı bırakmayız. Aç yatarız ama asla vatanı satmayız. Elbise 40 yama olsa vatanı bırakmayız. Sabırlı olalım, bunlar inşallah atlatacağız. Eskiden de daha güçlü olacağız. Allah'ın yardımına mazhar olacağız. Osmanlı şuurunu yeniden yaşatacağız. Nasıl olur diye ümitsizlenme. Bir çadırla başladı tüm bu mücadele. Osman Bey'in Kur'an'a hürmeti sebebiyle Allah onu neslini yüceltti, hak etti diye.
Ulu Hakan Abdülhamit Han'ı iftirayla yıkmadılar mı? Abdestsiz yere basmayan sultanı dinden çıktı diye suçlamadılar mı? Fetvayı veren o zamanın müftüsü Elmalılı 9 sene pişmanlıktan ağladı, sızladı. Sultandan af için yanına vardı. Hayatında unutamayacağı cevabı aldı. Bak evladım Elmalılı, fetvan beni değil halifeliği yıktı. Yahudiye Filistin için bir kapı açıldı. Mekke ve Medine Vahabiye kaldı. Mehmet Akif'in de hiç yüzü gülmedi. Sultana ağır küfürler etmişti. Pişmanlığını her kelimesinde söyledi ama ne yazık ki iş işten çoktan geçmişti. Zaman değişse de aynı oyunlar. Diktatör diye yaygara yapıyorlar. Dini siyasete karıştırıyor diyorlar. Müslümanın uyanmasını istemiyorlar. Çok iyi biliyorlar uyanırsa Müslüman ne olacak? Yeniden dünyaya hakim olacak. Bütün sömürgeleri adaletiyle kaldıracak. Kılıcı her daim zalimin ensesinde olacak.